Demon Slayer Mark hakkında muhtemelen bilmediğiniz 10 bilgi. 10. Demon Slayer işareti yalnızca kalp atışının dakikada 200'ün üzerinde ve vücut sıcaklığının 39 derece üzerinde olması gibi yaşamı tehdit eden koşullardan kurtulan Demon Slayer'larda görünebilir. Kilidi açmanın ön koşulu güneş nefesiyle doğrudan ilgili bir kişinin onunla birlikte bulunmasıdır. Demon Slayer işareti ayrıca aynı Yoriichi'nin doğumunda olduğu gibi bir katalizör görevi görerek orijinal kullanıcıdan diğer güçlü Demon Slayer'lara yayılarak onların kendi Demon Slayer işaretlerinin açılmasını sağlayabilecek bir özelliği vardır. Tanjiro, Yutaro ile olan fight sırasında Demon Slayer markını açmayı başardığı için gelecek bölümlerde diğer aşıraların çoğunun mark açması çok olası. Ben kimlerin marka açmayı başardığını biliyorum fakat spoilersız bir video olmasını istediğim için burada açıklamayacağım. 9. Demon Slayer işaretinin gerçek kökeni bilinmiyor. Ancak bu işaretlerin ilk kaydedildiği zaman Demon Slayer'ların altın çağı olarak bilinen ve Yoriichi'nin hayatta olduğu Sengoku dönemindeydi. Demon Slayer işaretine sahip ilk kişi ve ilk nefes stili kullanıcısı Yoriichi'dir. Kendisi bir Demon Slayer işaretiyle doğdu. Sengoku dönemi sırasında Yoriichi'nin Demon Slayer işaretiyle doğması üzerine neredeyse tüm kılıç ustaları benzer bir şekilde Demon Slayer işaretini açmıştı. 8. Demon Slayer işaretini etkinleştirdikten sonra kullanıcıya normal bir nefes stili kullanıcısının ötesinde insanüstü güç, hız ve gelişmiş nefes alma teknikleri verilir. Güçleri ve hızları Upper Moon'lardaki en güçlü iblislerle bile rekabet edebilir. 7. Kullanıcı canlıların kaslarını, kan akışını ve eklem hareketlerini görebilir. Bu da kullanıcının rakibinin hareketlerini doğru bir şekilde tahmin etmesine, tepki vermesine ve ayrıca başkalarının sağlığını analiz etmesine olanak tanır. Ek olarak kullanıcı hiper algı sayesinde etraflarındaki dünyayı çok hızlı bir şekilde algılamalarını sağlayarak onlara dünya sanki bir ağır çekimdeymiş gibi görünmesini sağlar. Tanjiro'nun Daki ile olan fight'ı sırasında Yoriichi flashback'inde böyle bir ağır çekim sahnesi görmüştük. Muhtemelen bu marka açacağı konusunda bir işaretti. 6. Demon Slayer'ların Muzan'ı öldürmeye en yakın olduğu zaman yine Demon Slayer'ların altın çağı olarak bilinen Sengoku dönemidir. 5. Her Demon Slayer işareti taşıyıcının nefes alma tarzına bağlı olarak parmak izi gibi benzersiz bir görünüme sahiptir. 4. Demon Slayer işaretleri kullanıcıların Nichiren kılıcına parlak kırmızı bir renk vererek kullanıcılarına iblislerin gelişmiş yenilenmelerini engelleme yeteneği verir. 3. Demon Slayer işaretine sahip olmanın bir bedeli olduğu için bu işaret aslında bir lanet olarak da bilinir. Demon Slayer markını uyandıran iblis avcılarının 25 yaşına geldiklerinde öldükleri söyleniyor. Artan güce rağmen vücutlarındaki baskı nedeniyle yaşam sürelerini kısalttığı belirtildi. Bu kilidi açmak bir haşire için bile ölümcül derecede tehlikeli. Gyomei Himejima Tokito ile yaptığı bir konuşmada lanetin etkisini daha iyi bir fizik karşılığında kişinin ömrünü önceden ödemek olarak tanımlar. 2. 25 yaşından daha yaşlı iblis avcılarında da bu marka açılabilir. Fakat o yaşta marka açmak çok tehlikeli olduğu için açtıktan 1-2 saat sonra ölecekleri tahmin ediliyor. 1. Yoriichi ve Kokushibo'da olduğu gibi lanet yoluyla ölümden kaçmanın da yolları vardır. Yoriichi 85 yaşına kadar yaşayabilmişti. Ancak bunun nedeni marka açmak yerine aksine onunla doğması olabilir. Kokushibo ise iblise dönüşerek ölmekten kurtulmuştu. Video buraya kadardı. Bu arada Discord sunucumuz açıldı. Video ve canlı yayınlardan önceden haberdar olmak, benimle iletişime geçmek veya sohbet etmek için katılabilirsiniz. Link açıklamada ve yorumlarda mevcut. Açıklamamı istediğiniz bu tarzda konular var ise yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, takipte kalın ve diğer videolarda görüşmek üzere.